Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Biz nereye gidiyoruz?
Biz nereye gidiyoruz şimdi?
Giyindik, süslendik. Yaz ayı geldi, masraf ayı. Düğüne gidiyoruz. Yazın Türkiye'de düğünler bitmiyor.
Evet. Neden böyle?
Çünkü hava sıcakken düğün yapılıyor burada. Bahar ayı ve yazın. Kışın burada düğün çok az yapılır.
Çok düğün var, çok sünnetin var değil mi?
Evet, aynen öyle.
Çok para.
Ee, para çok gidiyor maalesef.
<laughs> Para çok gidiyor maalesef.
Bak misafirlerimizi de göster.
Misafiri var, İrca var, Toprak.
Toprak el salla.
Aa.
Saçları nasıl olmuş? Saçlara bak, göster bakayım oğlum. Irca, Toprak.
Saçları. Güzel olmuş değil mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi orada da görüntüleri çekeriz.
Tamam arkadaşlar.
Size atarız. Daha çok var ya. Trafik çok.
Eyvah.
Buraları hep düğün salonu çünkü.
Ama bu da düğün salonu.
Buralarda çok düğün salonu olduğu için
Ee, evet.
trafik de çok. Herkes düğüne gidiyor.
Evet. Arsandız. Eyvah, çok uzak ya. Biz düğüne geldik arkadaşlar. Bak, çok güzel. Bir yere. Çocuklar. Bakacağım. Benim kocam burada. <laughs>
Evet, çok kalabalık.
Çok kalabalık, çok trafik, çok yürüyüş. <laughs> Yürüyoruz.
Evet.
Damat Merve. Buradan devam edin sağdayım.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol.
Yanlış mı geliyor?
Evet.
<laughs> Eyvah. Bir yere. <laughs> Kaç tane düğün?
Bir sürü düğün salonu yapmışlar bak.
Hay eyvah. Çok güzel ya. <laughs>
Nereden bileyim? <laughs>
Nerede gideceksin aşkım?
Düğün salonları karıştı. Baksana çok kalabalık. Yok. Her taraf düğün salonu. Bak şöyle.
Yukarıda mı gidiyor?
Evet ya.
Allah Allah, yoruldum ben.
Baba herkes diyor. Her şuradan biliyor derim. Baba bak.
Bak burada boş.
Evet burası boş.
Evet.
Keşke burası.
Daha büyük
Evet, kardeşlerin birleştiği an. Mutlu musunuz?
Evet. Mutluyuz.
Mutluyum.
Saçlar da yakıyor ha. Çok fena. Oo, süper. Gördün mü? Hadi gelin. Hadi.
Hadi gel bakalım.
Tamam, sonra kapat.
Tamam. Bu mu? Emin misin?
Aha, gel.
Ama dolu ki sayang. Nereye? Oo, nereye?
Olur. Gel gel. Tamam, yakınlaştır yakınlaştır.
Ha, geliniz gelecek.
Ya bu adam
Kolumsun, kanadımsın.
Hadi bakalım uçurmak yok diyoruz. Oynamak isteyen misafirler buyurun.
Söyle.
Yorulduk.
<laughs> Yarıldık.
Eve geldik. Bu düğünler arkadaşlar maddi <laughs> manevi yoruyor bizi ama e, yapacak bir şey yok, ne yapalım? Onlar bize, biz onlara gidip geleceğiz, yapacak bir şey yok yani.
Ben çok sıkıldım.
Neden?
Çünkü dans etmem ki. <laughs>
Dans etmeyi bilmediğin için sıkıldın.
Evet ya. Bak ya saat biz saat sekiz gidiyoruz ya.
Evet.
Şimdi saat
Saat kaç? On bir buçuk.
on bir buçuk.
Gece.
Sadece oturuyor. Çok sıkıldım ben.
Ama sana oynayalım diyorum. Oynamadın.
Ama çok uzak ya. <laughs> Yere çok uzak.
Niye oynamadın?
Hı?
Çok uzak çünkü biz biz oturuyoruz burada. Yere dans ediyor burada.
Ha, yerimiz uzak.
Yeriniz uzak.
Evet. Ama e, düğünler bitmiyor. Merak etme sen. Haftaya da var. Ondan sonraki haftaya da var.
Tamam.
Tabii düğünlerle sizin canınızı sıkmayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. E, sadece böyle değişiklik bir anı olsun diye şey yaptık.
Tamam.
Öyle işte.
Böyle işte. Bugün <laughs> ben bir hediye aldım. <laughs> Çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Evet. <laughs> Ama aşkım, ben cüz, benim cüzdan bozuk ya.
Ha, evet.
Ben böyle cüzdan istiyorum.
İyi de o erkek cüzdanı Sayank. Ben sana çanta aldım işte. Az önce de gösterdin herkese. Teşekkür ettin. O erkek cüzdanı olmaz sana.
Evet. Olur ki. Neden olmasın?
Olur mu o ya? Olmaz o sana.
<laughs> Olur içi. Ben istiyorum.
Bu erkek cüzdanı bak böyle. Bu erkek cüzdanı.
Aynı ama para için ki kart için neden erkek erkek kadın ayrı ayrı?
Allah Allah. Ama bu arka cebimize koyuyoruz.
<laughs>
Bak burada böyle arka cebimiz var. Arka cebimize koyuyoruz.
O olsun.
Tamam anlaşalım. Bunu sana satayım o zaman.
<laughs> Satacağım mı bana?
Sana satacağım. Bana e, madem beğendim bu benim cüzdanımı.
<laughs>
Bedava yok. Her şeyi hediye alıyorum sana. Olmaz bu sefer. Kusura bakma. Parayla vereceğim.
Bekle. Kaç para ben var?
Tamam kaç para vereceğim?
Yirmi, otuz, kırk, elli, elli lira.
kırk lira mı?
<laughs> Elli lira bu. Olur mu? <laughs>
Olmaz.
Neden?
Ha, içi boş mu istiyorsun, dolu mu istiyorsun?
Ha? Dolu tabii.
İçini içi boş. İçi boşsa tamam. Ama içi dolu istiyorsan olmaz.
<laughs> Hayır.
İçi içi dolu e, on cuta.
Hayır. <laughs> On juta mı?
Evet on cuta.
İndirim var mı? <laughs>
<laughs> Tamam. E, dokuz cuta.
Bu indirim değil ki.
İçi dolu istiyorsan dokuz cuta. Bir sürü kart var içinde. Kullanacaksın hepsini. Gene ben ödeyeceğim borçlarını.
<laughs> Allah Allah. Hmm. Kredit yapar mısın? <laughs>
Kredi, kredi yok maalesef. Kredi yok.
Eyvah. Eyvah.
Kredi günah. Kredi yok. Kredi kullanmıyoruz.
Tamam.
Nakit cash.
Nakit mi cash?
Tabii cash para istiyorum ben.
Tamam hadi. sekiz juta olsun, anlaşalım.
<laughs> Sekiz juta mı?
Evet.
Hayır ya.
Ne yapayım?
Ha? Başka var mı?
Bak içi boş.
<laughs>
Başka yok. İçi boş elli lira.
Ha?
Böyle kartlarla martlarla olan sekiz juta.
Ha?
Anlaştık mı?
Hayır, ben bedava <laughs> istiyorum ama ama içinde.
Aa, olma. Ama sana bak ne kadar güzel çanta aldım. Bak.
Evet, çanta aldım ama ben de um, cüzdan lazım.
Böyle.
Tamam mı?
Ben vazgeçtim bu işten. Tamam, ben sana cüzdan da alacağım.
Tamam.
Yapacak, yapacak bir şey yok.
elli lira.
Hı.
Uh, <laughs> elli lira. Um, <laughs> beni sana verdim.
Ee? Ee.
Beni, <laughs> beni sana verdim, tamam mı?
Olmaz. Tamam.
<laughs> Ama bu benim. <laughs>
Sen beni şu an kandırmaya çalışıyorsun.
Tamam mı? Eyvah. <laughs>
Sayank zaten olmaz ya. Olmaz öyle. Neyse, bunu daha sonra tartışırız. Arkadaşlar cüzdanımı istiyor. Ne yapayım bilmiyorum. Vereyim mi vermeyeyim mi yorumlarda belirtin.
Görüyor musun?
Erkek cüzdanı kullanabilir mi? Lütfen bunun açıklamasını da e, Nanti'ye yapın. Erkek cüzdanı olmaz diye de bayan arkadaşlar iletirse sevinirim.
Olur.
Çünkü benim cüzdanıma kafayı taktı.
Ama
Çok hoşuna gitmiş.
evet.
<laughs>
Bak çok ince. Ondan sonra bu kart için aynı. Erkek var kart, kadın de kart var sadece para için, bizim para için de. Ama neden olmaz?
Olmaz ya, Allah Allah. Niye olsun bu erkek? Bu cebine koymak.
Olur, olur, olur.
Olur olur mu?
Olur, olur. Tamam.
Tamam öyle olsun. Senin canın sağ olsun.
Tamam.
Sana her şey feda.
Tamam, teşekkür ederim. Ben öpeyim.
<laughs>
Tamam aşkım.
Bu dünyaya bir daha geleceğiz arkadaşlar. Ben kırk üç yaşındayım ama e, akıl veriyor gibi de olmayayım büyüklerime. Anı yaşayın. Üç günlük dünya unutmayalım.
Hı.
Mutlu olun, huzurlu olun, saygı ve sevgiyle kalın inşallah.
Evet. İnşallah.
Allah herkese <clears throat> gönlüne mutluluk versin inşallah. Amin de.
Amin. İnşallah diyorum.
Hayır, amin demen gerekiyor.
Tamam, amin. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Kendine iyi bak arkadaşlar. Hoşçakalın. Başka videoyu izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen, yorum, paylaş, abone olun unutmayın. Hadi görüşürüz.